Selamlar. Bana JoJo's Bizarre Adventure serisinin beşinci partındaki en iyi karakter kim diye sorsanız cevabım kesinlikle Bruno Bucciarati olur. Çünkü hikayesi ve kişiliğiyle sevgiyi gerçekten hak eden bir karakter. Bugün Golden Wind'in ana karakteri Giorno'ya destek veren en önemli yan karakterlerden biri olan bucciarati kimdir ve ne gibi özelliklere sahip, bu konulardan bahsedeceğim. Bruno Bucciarati yirmi yedi Eylül bin dokuz yüz seksen tarihinde İtalya'nın Napoli şehrinde doğdu. Hayatının büyük bir çoğunluğunu Napoli'de geçirmiş olan ailesi küçük bir balıkçı kasabasında yaşıyordu. Babası balıkçıydı, annesi ise ev hanımı. Bucciarati'nin çocukluğu oldukça mutlu ve huzurlu ilerliyordu. Ancak o yedi yaşındayken ebeveynleri boşanma kararı verdi. Annesi şehire taşınacaktı. Babası ise kasabada kalmaya devam edecekti. Annesi Bucciarati'yi ikna etmeye çalışsa da bucciarati gözleri yaşlı bir şekilde annesi için ağlayıp babasını tercih etti. Babası oğlu için çalışmaya devam ediyordu. Bir gün uyuşturucu ticaretinin ortasında kalmış yaralı bir adam buldu. Adamı kurtardı. Fakat yaralı adamı kovalayan mafya çetesinin hedefi oldu. İki çete üyesi tarafından yedi kez vuruldu. Ama ağır yaralanmasına rağmen ölmedi. Babası hastaneye kaldırıldı. Bucciarati babası için gerçekten tedirgin hissediyordu. Babası baygın şekilde yatarken iki çete üyesi hastaneye sızdı. Biri kapıda bekliyordu, diğeri ise içeri girerek babaya doğru yöneldi. Lakin beklemediği bir olay yaşandı. on iki yaşındaki bucciarati elinde bir bıçakla yatağın altında çete üyelerine pusu kurmuştu. İçeri giren adamı fark ettiği gibi üstüne atladı ve onu vahşice katletti. Ardından içeri giren diğer kişiyi de öldürdü. Artık bir katildi ve polis illaki peşine düşecekti. Bucciarati artık daha olgun hissediyordu. Koruma içgüdüsü önemli ölçüde artmıştı ve bir amacı vardı. Babasının intikamını almak ve sevdikleri için daha güçlü bir adam olmak. Ayrıca kaçması da gerekiyordu. Bu amacını gerçekleştirmek ve gizlenmek için genç yaşında mafyaya katıldı. Kısa sürede yükseldi. Tutku anlamına gelen Passione adlı örgüte katılarak patronun dikkatini çekti ve hızlı bir şekilde çetenin lideri oldu. Bruno'nun çetesi çeşitli yeteneklere sahip güçlü üyelerden oluşuyordu. Bu üyeler Narancia, Abbacchio, Mista ve Fugo'ydu. Liderliğe yükseldikten sonra büyük bir saygı da kazanmış oldu. Fakat bucciarati mafyaya katıldıktan beş yıl sonra babasını kaybetti. Babasının vücudu ameliyat yaralarını kaldıramadı ve hastanede can verdi. Bucciarati bir gün Luca'nın ölümünü öğrendi ve konuyu araştırmakla görevlendirildi. Bu görevde Mista ve Fugo'yu da kullanarak gizemi çözmeye çalışıyordu. beşinci partın ana karakteri Giorno, mafyaları çökertip Diavolo'yu yani büyük patronu devirmek istiyordu. Böylece Napoli daha iyi bir yer haline gelebilirdi.
Giorno Passione üyesi Luca ile karşılaşıyor ve Luca onu sorguya çekiyor. Aralarında kısa süreli bir çatışma yaşanıyor. Savaş sonucunda Giorno Luca'yı yenmiş oluyor. Bucciarati, Luca'nın ölümünün Giorno ile ilgili olduğunu düşündüğünden ikili karşılaşınca kısa süreli bir dövüşe giriyorlar.
Sticky fingers!
Dövüşün sona ermesinin ardından Giorno Passione'ye sızma niyetini anlatıyor ve bucciarati ona saygı göstermiş oluyor. Artık bu ikili birbirini müttefik olarak görüyor ve Giorno grubu tanımaya başlıyor. Bu olayların ardından ekip birçok maceraya beraber atılıyorlar ve Part beş tam anlamıyla bu şekilde gelişiyor. Bucciarati oldukça zayıf, ince yapılı ve orta boylu bir adam. Çene hizasında bulunan düz siyah saçları ve alnını kaplayan perçemleri var ve başı iki adet toke ile süslüdür. Kıyafetinin rengi beyazdır, göğsü açıktır ve standına gönderme yapan bazı fermuarlar içermektedir. Anime boyunca dış görünüşü bu şekildeydi. Sadece boyu farklılaştı ve aksesuar sayısı arttı. Onun dışında tamamen aynıydı. Bucciarati dürüst ve son derece kararlıdır. Hatta bu kararlı oluşu onu bazen acımasız yapabilir. Bucciarati hep gururu ve onuru için uğraşır ve eylemlerini de bu düşüncesiyle yansıtır. Yeri geldiğinde vahşi ve acımasız olabiliyor demiştim ama onun dışında nazik ve saygılı bir adam. Dövüşürken bu özelliklerine cesaret ve dikkati de ekleyebiliyor. Çünkü taktiksel dövüşmeyi seven gerçekten zeki bir karakter. Savaş sırasında zayıf düşse de tam potansiyelini kullanarak dikkatini dağıtmamaya çalışır. Bucciarati'nin standı Sticky Fingers, Türkçe adıyla yapışkan parmaklar, mavi ve beyaz renginin tonlarını içeren fermuar detaylarıyla dolu yakın menzilli bir dövüş standıdır. Diğer dövüş standları kadar kuvvetli olmasa da dış görünüşüne baktığımızda kaslı gözüküyor. Ayrıca işlevli bir yeteneği de var. Bu yetenek fermuar oluşturması. Bucciarati fermuarlarını kendi vücudunda ve rakibinde kullanabilir. Savaş sırasında ani bir şekilde düşmanlarının zayıf noktalarını hedef alarak etkili bir karşı saldırı oluşturabilir. Standı Bucciarati ile çok uyumlu olduğundan izlemesi de gayet zevkli. Çünkü kullanım için gerçekten zeka gerekiyor ve bu gerçekten Bucciarati'de var. Sticky Fingers hakkında detaylı bir analiz videosu için kanalıma göz gezdirebilirsiniz. Bruno Bucciarati zarif ve temkinli haliyle Part beşi izleten en iyi karakterlerden biri. Ayrıca bence JoJo serisinin en iyi yazılmış karakterlerindendir. Çünkü o soğukkanlı kişiliği ve ahlaki ikilemleriyle partı ilginçleştirmeyi başarıyor. Karakter incelememiz, analizimiz buraya kadardı. Umarım bildiklerimi size güzel bir şekilde aktarabilmişimdir. Bir dahaki Kimdir videosundaki karakteri seçmek isterseniz topluluk bölümündeki anketlere katılabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.